Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Her videomda 3 çekiliş var. Birinci çekilişimiz ilk 1 saat içinde World Name yazan herkese 25'er VLR. İkinci çekilişimiz her videomda 10 ile 30 TL arası çekiliş var. İlk 24 saat içinde her 100 katılım eşittir 10 TL çekiliş demek arkadaşlar. Kişi başı birer TL veriyorum. Üçüncü çekilişimiz 15.000 abonede açıklanacak. 5 kişiye Mark Plant. Bu çekilişe katılmak için her videomu beğenin ve yorum kısmına World Name yazın arkadaşlar. Bu kadar basit. Eğer bildirimleri açarsanız video yüklendiğinde direkt size bildirim gelecektir. Neyse videomuza geçelim.
Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. 15 saniyede reklamlarımızı yapıp videomuza geçelim. Gaslamak istiyorsanız BİRLİKNOTAX88 dünyasına gidebilirsiniz. Eğer bannerse 89, bannerse 90, 91 diye ilerler. Burada oynayıp katlayabilirsiniz. Growtopia'nın en güzel dünyası tabii ki de BİRLİKNOTAX88. DL alıp satmak isterseniz Birlik BGL, hesap alıp satmak isterseniz Birlik Accounts, açıklama kısmında link var. Çok güzel hesaplar geldi kardeşim. Gidin göz atın ya valla. Neyse admine şaplak attığımız videoya geçelim hemen. Evet arkadaşlar, dünyaya giriş yaptık. Hadi bakalım, bugün umarım sağlam bir katlama gelir. Gaz kardeş. Selam kardeş. Mekanın sahibi geldi. Min kaç açıyorum? Lobcuysa başkasıyla anlaşacağım. En iyi, okey, güzel. Eliyle başlangıç yapalım. Bir iki haftadır video çekmiyor zaten. Bir kardeşim, bir amına koyayım ya. Uy ananı götünü siktim. Tövbe estağfurullah. Anne katmak istemem ama harbiden siktim kanka. Şimdi dürüst olmak gerekirse seni götünden siktim. En sağa çeksene. Kendimi orada şanslı hissediyorum. Bilmiyorum da bu en sağ room var ya, bu benim için yaratılmış kardeşim. En sağ. Kardeşim çek çek çek. 31 çekeceğine beni çek kardeşim. Change attılar amına koyayım. Dur. Arkadaşlar dünyamız 30 pep, saat 11. Yani birlik kalitesi diyelim artık. Her takımda düşüş yaşandı, bizde yükseliş. Umarım eski günleri 60, 70, 100, 200 pepi görürüz. 80 yarram. 600, 150, 50 DL eksik kardeşim. Selam kardeş. 50 DL'mi salsana yarram. Arkadaşlar ben mi yanlış mıyım? 450, he pardon lan çok. Oğlum benim matematik niye böyle sik gibi? Bazen kendimden şüpheye girmeye başladım. Kanka. Arkadaşlar dünya ban yemişti ama video çok kısa diye açılmasını bekledim. Dünya çoktan açılmış. Devam ediyoruz. Bakalım videonun sonu nasıl olacak. Umarım katlarız ya. Şöyle girdik arkadaşlar. 18 pep güzel. Hani direkt ban yedi, direkt açıldı. İşimizi severek yapıyoruz. Aga.
Of. İnan hiç fark etmez kanka. 6 BG'le de droplayabilirim. Vermişim. 50-100 belki 2 basarız arkadaşlar. Hani sinirlenmeme, gaza gelmeme bağlı. Şöyle vurduk. Amına koyayım ya. Kötü şans gitsin, sıkıntı yok. Bir el kaybedelim, 10 el kazanalım. Bunu istiyorum sadece. Beyler çok şey mi istiyorum Allah aşkına, yoruma yazın. Bence normal şeyler. Bir el kaybedelim, 10 el kazanalım. Kaybettik lan, dur. Amına koyayım, ne oluyor lan? Nötr şu an arkadaşlar, nötr. Ne artı ne eksi. Şöyle vuralım. Ne oluyor amına koyayım ya? Kardeş ne oluyor amına koyayım? Büyü mü yaptınız amına koyayım? Ne yaptınız? Anasını satayım. Harbi büyü yapmışlar arkadaşlar. Aa dur, yapmamışlar, yapamamışlar. Başarısız bir büyü. 2 BG'limi droplar mısın kardeşim? Buna amına koyayım. Neyse biz böyle droplarız, no problem. Aç amına koyayım ben. Oy ananı avradını, dur. 2 4 6. Ha, siktim seni şimdi. Sıfır atma lütfen ya. Valla video bitsin kardeşim. Hadi uzatma. Ver 6 BG'li mi gideyim? Tamam güzel. Sikemlemez değil mi? Bayram abiye yazıyorum. Şimdi seri at. Bir korkutalım. İntim ben. Soldaki admin de şey diyor, bir şey yapmaz. Rus adam. Kardeşim bir zahmet. Timil'in ARM'sinde tras adamlar olsun. Arkadaşlar düz aç gözlülük olacak, yanlış anlamayın ama başta da dediğim gibi çift sayı olmadan gitmek istemiyorum. Oha abi 5 BG'le profit yaptın, halen gaslıyorsun. Kardeşim video kısa olunca da küfür yiyoruz amına koyayım. Hadi 1 2 3 at be. Amına koyayım. Umarım yarra yemeyiz bugün. Bir BGL için götümüzü siktirtmeyiz. Vallahi billahi. 4. Ananın amı. Oğlum bir BGL için kendimizi siktirdik lan. Vallahi. Konuşmayı unuttuk amına koyayım. Sinirlenince konuşmayı unutuyorum arkadaşlar. Şey yapmayın yani. Ananın amı birader, valla ananın amı.
Ne oluyor amına koyayım ya? Bu nasıl bir şey amına koyayım? Tamam bir kere sıfır attık da iki, pardon iki defa. Bu kadar da sinirlenme, agresif oynama kardeşim. Üst üste sıfır atmalar hayırdır amına koyayım. İlla niştemi mi arayayım? Ne istiyorsun? Teşkilat müdürünü mü arayayım? Hadi kanka bir sıfır atalım, o şeyleri geri ver. Oy oğlum bu ne lan, bugün karşılıklı sıfırlar çakışıyor. Aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz sıfır atıyoruz aynen. Arkadaşlar bu sıfırı atayım hadi, siktirip olup gideyim kardeşim. Valla. Gidip bir nargile içeyim kendime geleyim. Hadi sıfır gelir be. Hadi domal lütfen. O götünü göster. Amına koyayım ya. Püre 3 falan var. Ya sohbet etmeyin kardeşim ya. Sadece ben vurayım DL'mi droplasın admin. Admin sohbet yapma kardeşim. Çok büyük terbiyesizlik. MGL asıyorum sol adminde. Oy oğlum bu ne lan? Bakın beyler proxy yok amına koyayım. Yeter amına koyayım yeter. Oğlum valla valla bugün şanslı mıyım <laughs> şanssız mıyım hiç belli değil arkadaşlar. Sizce biz bugün şanslı mıyız ya da şanssızız? Bak admin 0 atarsa başa sarsak olmaz kardeşim. Bak 7 vurduğun olmaz böyle. Ya kaybet ya kazan amına koyayım. Sikerim senin de götünü de bak ağzımı açma. Hadi bunu bir sıfır atayım valla. Valla billahi düzenli video gelecek. Hadi sıfır atayım. Söz veriyorum. Düzenli video gelecek. Tamam 8. 0 atarsak 8'i yeneriz. Ya kardeşim valla billah. Ya şimdi biz bu videoda zarar girersek olmaz yani. Zaten beğeni atmıyorsunuz amına koyayım. Bir de 5-10 MGL zarar artık. Ağlarım ben. Kanka yeter amına koyayım ya valla. Oy dur kazandım. 7 8 9 tamam at. Kardeşim sol adminle konuşma. Bekle soldakine ignore atayım. Siktir git. Amına koyayım Messenger'da sohbet et. Yarramın kafası. Burası sohbet mi yeri? Ben Türkiye'nin resmi legal CSN'sine gelmişim. Yetkililer sohbet ediyor. Ben böyle rezalet görmedim arkadaşlar. BayHost GT şikayet edin. Bu arada boğazım hasta. 16'ya 25 nokta 16. Dur amına kazanmadık mı la? 7 ediyor. He, aynıymış lan. Oğlum bizim matematiğimiz niye böyle kötü ya? Vallahi sikeceğim kendimi. Öğretmenim senden bir sik olmaz demişti. Aman koyayım. Adam haklı çıkmadı tabi amına. Geçen hoster olmak için bana yazmış. Siktir git dedim amına koyayım.
Valla nötr gene olduk. Bu reme nasıl lanet bir iş anlamadım kardeş. Anlamadım ki amına koyayım. Bu reme nasıl bir sikim iş kardeşim. Giren çıkamıyor amına koyayım ya. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bu kardeş niye konuşuyor? Bu kardeş götten yemek istiyor. O yüzden konuşuyor. O götü sikemiyoruz şu an ama sikeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Sen mi yaman, ben mi yaman? Benim mi yarrak büyük, seninki mi büyük? Galiba admin 2 daha büyükmüş arkadaşlar. Yoksa böyle sağlam vurması başka bir şey göstermiyor kardeşim. Ananın amı kardeşim. Al 2 BGL dropluyorum. Ben internet etmeye gidiyorum arkadaşlar bu videodan sonra. Tamam güzel, 4 BGL dropla. Ben bu videodan sonra kesin internet ediyorum arkadaşlar. Videomuz kapanmasın, silmesin diye internet diyorum. Siz anlayın arkadaşlar. Bu admin anasına tahammül ediyorum arkadaşlar. Siz anlayın artık, şifreli konuşacağım bu saatten sonra. Benim zeki abonelerim kesinlikle anlar. Ok. Golden 2. Yapma be. Amına koyayım ya. 1-2 atıyor bir de. Ben böyle şanssızlık görmedim abi. Hadi be kanka hadi. Çok bokunu çıkardın sen de. Tamam şanslısın da. 9'a 0 yakışır. 7 yarrak yakışır. Senin götüne de benim yarrak yakışır kardeş. Biz kötüyüz aynen. Tamam güzel. Bak böyle şeyleri çok seviyorum. Harbiden 0 atsam bu kadar mutlu olmam. 1'e 2 atmak, 2'ye 3 atmak. Yemin ederim dünyanın en güzel şeyleri amına koyayım. Benim gibi özürlü insan varsa yorum beğeni atsın arkadaşlar. 15 15 okey. Kaç tane 15 var bu oyunda amına koyayım? Bütün 15'leri kullandık. 23 5 aslında kazanacağız gibi. Oy! Ama bir BGL dropladık. 2 droplasaydık video biterdi. Kardeşim bugün ben 10 BGL yapmadan gitmeyeceğim. 2. Bir trik deneyelim. Balonu at. Aa. Götünü versen ancak balonu hediye ederim. Kardeşim o balonun cidden değeri var bende. Uy 9. RAM oynarken çok salak olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Matematik sıfırlanıyor. Unutkanlık başlıyor. Heyecandan galiba bilmiyorum da. Sizde de böyle yarak kürek şeyler oluyor mu? Çok merak ettim şimdi.
Admin bak sen başlarsan senin ananı avradını götünü sikerim bak. Sıfır atma ya amına koyayım. Adminsin. Sıfır atınca 3x gelmiyor kardeşim sana. Sıfır atma. Sen niye sıfır atıyorsun? Tiye at amına koyayım. Bir adminin sıfır atması kadar saçma bir şey yok kardeşim. 3 kat kazanmıyorum ki, ben 3 kat kazanıyorum. Sen niye atıyorsun yarram? 8 oy güzel. Oy oy senin götünü yerim ha ben. Dropla. Okey. Hadi son BGL'miz olur mu lütfen? Ben gideceğim biraz film izleyeceğim. Senden kazandığım BGL'leri satıp şuradan mumbar, kola, Cheetos. Aa, daralmaya başladım arkadaşlar. Bu videoya cidden 200 beğeni gelmezse biz kötüyüz aynen yapacağım arkadaşlar. Admini götünden sikeceğim. Sonra diyeceğim ki biz kötüyüz aynen. Yapma amına koyayım ya, amına koyayım, amına koyayım ya, vallahi billah. Ağlayacağım yeter. 8. Oy. 2. Neyse. Biz kötüyüz aynen. Aslında biz şansımızı çok zorluyoruz arkadaşlar. Sıkıntı bizde harbiden. 9 BGL çık git amına koyayım. Ananı götünü. Ya amına koyayım ya, bunu amına koyayım. Aynı salları niye vuruyorsun kardeşim ya? Kalbim götüme girdi amına koyayım. Change attılar. Banman yedi sandım amına koyayım. Az daha ağlıyordum arkadaşlar. <laughs> Oğlum çok korktum lan harbiden. Biz kötüyüz aynen. Vurayım mı? Çünkü ben konuşurken oyuna odaklanamıyorum. Şimdi neyse bu saatten sonra oyuna odaklanarak gideceğim. 6 vurduk güzel. Admin'e düşük vurursa daha güzel olur. Ama admin götten veren pezevenk olduğu için vurmadı. Hadi devam ki pompa ki. Admin harbiden valla. Uy, admini götünden siktik. Harbiden. Biraz ağır oldu ama. <laughs> Severiz. Kardeş hadi. Arkadaşlar bu arada Dalin'le yıkanan varsa yorum atsın. Tavsiye ediyor musunuz Dalin'le duş almayı? Çünkü videolarda izliyorum. Çok hoş bir görüntü var. Bu arada kavun yedim arkadaşlar. Kavunun tadı baya güzeldi.
Uy. Siktim. Admini götten siktim. Admin götten sikildi. Admin götten sikildi. Go 2. Aç aman koyayım. Hedefimize ulaş. Bu saatten sonra kaybedeyim, sıkıntı yok. Vallahi sıkıntı yok. Adminin götü sikildi. Admin götten yedi. Siktir git. Racon burada biter. Arkadaşlar. Götüm baya terledi. Küfür ede de boğazım sikildi. Saat 12'ye geliyor. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için size teşekkür ederim. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun. Bu arada fark ettim ki ben video çektikçe Türkçem gelişiyor. Daha çok video çekmemi istiyorsanız beğeni atın, abone olun ve Team Birlik'te gazlayın. Şu an linkler ekranda. Birlik Nota 88, Banner 89, 90, 91, 200'e kadar ilerler. En ucuz değere almak isterseniz dediğim gibi Instagram Birlik ve yere. Eğer başka yerden alıyorsanız gidip fiyat karşılaştırması, hız karşılaştırması yapabilirsiniz. Her türlü en iyisi Birlik BGL. Birlik Akons hesabına da bizzat kendim ben bakıyorum. Hesap al satışına girdim. Para lazım maalesef. Benden hesap alırsanız cidden çok sevinirim. Çok güzel hesaplar satıyorum. Instagram Birlik Akons. Girin bakın, her türlü hesap var kardeşim, her türlü. Focus'u da var, Zeus'lu da var. Legendary itemli hesaplarımız da var. Bu video bu kadar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki video için lütfen beğeni tuşuna basın. Beni gaza getirin kardeşim. Video atıyorum, beğeni atmıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye bye.